Merhaba arkadaşlar. Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu parmaksız eldiven yapımını anlatacağım. Motifin yapılışını önce yapalım, motiften başlayalım ve eldiveni nasıl yapıldığını. Çok şık, çok kolay, güzel bir eldiven oldu. Şöyle elimde giyerek de göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bir eldiven. Bu eldiveni bugün birlikte yapalım arkadaşlar. Şimdi eldivenimizin yapım aşamalarına başlayalım. Önce bu motifimizi yapalım arkadaşlar. Bu şekilde çok kolay bir motif. Hemen yapımına geçelim. Krem rengi ipimi aldım ve bir sihirli halka oluşturuyorum. Sihirli halkamızın içerisine 16 tane ikili trabzan yapacağız. 2 zincir çektim ve bu şekilde ikili trabzanlar yapacağız. Zincirle birlikte 2 oldu. 3 4 5 6 8 10 12 14 ve 16. 16 tane ikili trabzan yaptım ve sihirli halkamı kapatıyorum. Sihirli halkamı kapattım ve başladığım noktaya, şuraya trabzanın tepe noktasına bir zincirle bu şekilde bağladım. Şimdi burada ipimizi kopartıyoruz. İpimi kesiyorum. Şimdi bu sihirli halkamızı sıkılaştırıp arkadan bunu sabitleyelim ki açılma yapmasın, sökülmesin oradan. Bunu buraya bu şekilde düğüm atıyorum ve arkadan gizliyoruz. Bu şekilde fazlalıklarımızı da keselim. Şimdi arkadaşlar gri ipimize geçiyoruz.
Şimdi gri ipimi aldım ve bir düğüm oluşturuyorum bu şekilde. Şimdi şöyle herhangi bir trabzanın başına battım. İpimi aradan yürüteceğim. 1 2 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Buraya aynı battığım noktanın aynı yere batıyorum. Bu şekilde 1 bakayım, burada fıstık yapmışım arkadaşlar, pardon. Şimdi bunu üçlü fıstık yapacağım. Şöyle 1 2 3 3 defa topladım ve birden çektim. Bu şekilde araya bir zincir çektim ve tığımın başını doladım. Sıradaki trabzanın başına 1 2 üçlü fıstık, birden çektim. Bir zincir çekiyorum ve sıradaki hemen dibindeki trabzanın başına üçlü fıstık. Bu şekilde fıstıklarımız her trabzanın başına yapacağız ve 16 tane böyle fıstık olacak arkadaşlar. Yapalım, devam edelim. 16 tane fıstık olacak arkadaşlar. Evet, son fıstığımı da yaptım. Şöyle başladığım fıstığın tepesine kaydırmayla ekledim ve bir zincir çektim. Bu şekilde. Şimdi ipimi burada kopartıyorum. İpimi kopardım. Bu şekilde. Şimdi krem rengi ipimize tekrardan geçiyoruz. Krem rengi ipimi aldım. Bir düğüm oluşturuyorum.
Şöyle şu bir zincirlik aranın birisine battım. Şöyle araya battım ve 3 zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bir tığıma bir defa doladım. Tığıma bir defa doladım. Bir, iki defa da çektim ve tığımda bıraktım ilmeğimi. Bir, iki defa da çektim, tığda bıraktım. 1, 2 tığda bıraktım. Zincirle birlikte 4 tane trabzan oldu. Şimdi bunu bir defada çektim ve 2 zincir çektim. Şimdi tığımın başını bir defa doladım. Sıradaki boşluğumun içerisine yine 4 tane 3 defada çektiğimiz trabzandan yapacağız. 1, 2, 1, 2. Şu şekilde üçüncüyü toplamıyoruz, çekmiyoruz. Tığımızda bırakıyoruz. 1, 2. 3 trabzan oldu. Bir tane daha yapıyorum. Ve hepsini birden topladım. Ve 2, 2 zincir çektim. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 trabzan. Hepsini birden topladım. 1, 2 zincir çektim. Bu şekilde bütün fıstık aralarındaki birer zincirlik olan yerlere aynı bu şekilde yapraklar yapıyoruz. Bunlar da 16 tane olacak arkadaşlar. Yapmaya devam edelim. Başlama noktama tığımı kaydırma yöntemiyle ekledim. Ve burada ipimi tekrar kesiyorum. Bu şekilde. İpimizi burada kopartıyoruz. Ve şimdi bir üste geçtik.
Gri ipimi aldım. Bir düğüm oluşturdum. Şimdi burada artık köşeleri oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi şurada herhangi bir yere battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım tığımın başına. Tığın başına 2 defa doladım. 1, 2, 2. 2, 2 <clears throat> çektim. 2 defa tığımın başını doladım. 2, 2, 2. Bu şekilde. Şimdi araya zincir çekmeyelim. Yandaki boşluğa normal ikili trabzan. İkili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan. Araya zincir çekmeden diğer boşluğa araya zincir çekmeden ikili trabzan yaptım. 3 tane ikili trabzandan sonra tığımı 2 defa doladım ve buraya bir tekrardan köşe oluşturuyoruz. Tığımızı 2 defa doluyoruz. 2 2 2. Bu şekilde uzun bir şekilde çekiyorum. 2 2 2. 3 tane uzun trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere tekrardan aynı yere yine 3 tane uzun trabzan. Bu şekilde tığıma 2 defa doluyorum. Bu şekilde bir köşe oluşturuyorum. Araya zincir çekmeden ikili trabzan, yanına bir 3 tane ikili trabzan daha. Bu şekilde yanına bir 3 tane trabzan daha. Bu şekilde. Şimdi tığımın başını 2 defa dolayıp bir köşe daha oluşturuyorum.
2 zincir çekip tekrardan aynı yere bir 3 tane uzun trabzan daha. Bu şekilde devam edip sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi başladığım noktaya geldim. Tığın başını 2 defa doladım ve buraya yine bir yarım köşe oluşturmuştuk. Onu tamamlıyoruz. Bu şekilde bir zincir çektim. Tığıma doladım ve burada şu şekilde bir köşe oluşturdum. 3 zincir çektim. Bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi buraya normal ikili trabzan zincirle birlikte 3 oldu. Araya bir zincir çekiyorum. İkili 3 tane trabzan. Bu boşluklarımıza bir zincir çekiyorum araya. İkili trabzan yapıyorum üçerli. Bir zincir, 3 tane trabzan, bir zincir, 3 trabzan, bir zincir, köşeye geldim. Normal trabzan, ikili trabzan, 2 zincir aynı yere 3 tane trabzan daha, bir zincir ve tekrar aralara 3 tane trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gidelim dedim ama arkadaşlar bu sırada ekleme yapacağız. Şimdi köşeye kadar söküyorum. Eldiven yapacağımız için motifi burada eklememiz gerekiyordu. Normal sade motif yapacağımız zaman bu sırayı böyle bitirecektik ama biz eldiven yapacağımız için bu sırada eklememiz gerekiyor. Şimdi diğer motifi alıyorum. Burada köşeden eklemeye başlayacağım arkadaşlar. Şöyle köşesinden bir zincir, 3 trabzan. Şöyle bir zincir çektim. Diğer aradan geçirdim ve devam ediyorum burada trabzanları yapmaya. Bir zincir, diğer araya girdim şu şekilde. Köşeye geldim. 3 tane trabzan, 2 zincir. Buradaki köşemin içine battım. 2 zincir. Aynı yere 3 tane trabzan daha. Bir zincir. Şimdi örmeye devam ediyorum. Köşeye kadar bu şekilde örelim. Köşeye geldim arkadaşlar. 3 tane trabzan, 2 zincir. Şimdi diğer şöyle çeviriyorum. Buradaki köşeyle buradan ekleyeceğim. Şimdi bu köşemin orta noktasından battım. Ve aynı yere 3 tane ikili trabzan, bir zincir ve burada ekliyorum. Söyleyemedim arkadaşlar. 3 tane trabzan, bir zincir ekliyoruz.
3 trabzan. Şimdi bunun burada görmüş olduğunuz parmak ayrımını yapacağım. Şöyle 2 trabzan kaldıktan sonra bu şekilde. Şimdi buradan eklemeden devam ediyorum. Bir zincir. Köşeye geldim. 3 tane trabzan, 2 zincir. Buradaki köşeye bunu ekliyorum. Köşemize buradan ekleme yapacağım. Kaydırmayla burada tamamladım. Şimdi buradan 2 zincir çekerek eldivenimizin lastik kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz buraya lastik yapacağız. Şimdi 2 zincir çektim. Her trabzanımın başına ikili trabzan yapıyorum. Trabzanların her trabzan başına bu şekilde ikili trabzan. Bu şekilde trabzan başlarına batarak ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Burada kaydırarak ekledim ve 2 zincir çektim. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. 2 zincir çektim. Şimdi sıradaki trabzanımın beline şöyle arkadan doladım ve bir trabzan yaptım. Şöyle doladım arkadan Bunu böyle önden aldım. Bunu arka taraftan bu şekilde şöyle birini önden, birini şöyle arkadan trabzanın beline dolayıp trabzan yapıyorum. Bir önden bir arkadan trabzanlarımın beline dolayarak bu sırayı bu şekilde örüyoruz. Bu şekilde bir önden doluyoruz, bir arkadan doluyoruz trabzanların beline. Bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim ve burada başlama noktasına kaydırarak ekledim. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Şimdi burada iki zincir çektim. Görmüş olduğunuz gibi önden battığımız lastik yerine önden, arkadan gördüğümüzü şöyle arkadan. Artık yerleri belli oldu arkadaşlar. Bu şekilde örüyoruz. Lastiğimizi oluşturuyoruz. 5 sıra bu şekilde lastiğimizi örelim. 5 sıra öreceğiz. Şimdi başlama noktama kaydırarak ekledim ve 5 sıra parmak ucuna gelen yeri ördük ve ipimizi burada kopartıyoruz. İpimi kopardım. Bu şekilde ipimizi arkadan gizleyeceğiz. Bunu daha sonra gizleriz. Şimdi video daha fazla uzamadan parmak ayrım kısmını yapalım. Gri ipimizi alıyoruz.
Gri ipimi aldım tekrar. Bir düğüm attım ve buradan şöyle bir trabzan başına alttan battım. 2 zincir çektim. Şimdi burada da aynı şekilde her trabzan başına ikili trabzan yaparak gidelim. Her trabzanın başına ikili trabzan. Aynı parmak lastiğinde olduğu gibi. İkili trabzan. Şurada ekleme yerleri var. Oraya da birer trabzan. Şöyle birer trabzan yaptım. Ve tekrar trabzan başlarına birer trabzan. Şurada ekleme yerine denk gelmiş. Oraya da bir trabzan. Trabzan başlarına bu şekilde batarak bu sırayı tamamladım. Kaydırma yöntemiyle başladığım noktaya ekledim ve 2 zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bir önden beline doladım, bir arkadan beline doluyorum. Bir önden doluyoruz, bir arkadan doluyoruz. Böyle sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldim ve 2 zincir çektim ve tekrardan bir sıra daha gidiyoruz.
Parmak kısmını 3 sıra, ilk başta yaptığımız trabzanları da sayarsak 3 sıra lastik örmüş oluyoruz arkadaşlar. 3 sıra lastik örüyoruz. Bu şekilde 3 sıra lastik örelim. Sıra sonuna geldim. Kaydırarak ekledim arkadaşlar. Şimdi ipimizi burada kopartıyorum. İpimizi koparttık. Parmak kısmımızı da oluşturduk. Şimdi alt lastik kısmına geliyoruz. Aynı burada yaptığımız gibi buradaki yaptığımız lastik işlemini burada da aynı şekilde yapacağız. Videonun çok uzamaması için ben şimdi bu lastiği de öreceğim. Bitmiş şeklini sizlerle paylaşacağım. Lastik kısmını burada 5 sıra ördük. Burada lastiğini de 6 sıra öreceğiz arkadaşlar. Şimdi yapıp bitirelim ve son bitmiş olarak sizlerle burada paylaşalım. Evet arkadaşlar, lastiğimizi de ördüm ve bitirdim. Bitmiş şekli böyle oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Elimize giydiğimiz zaman da çok şık duruyor. Bu şekilde. Çok güzel, çok şık bir eldiven oldu. Ben bu eldiveni koton ipler kullandım yaparken. Tığım da merak edenler için 2 no 1.75 tığ kullandım. Bu şekilde eldivenimiz oluştu arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, zil butonuna da basarsanız gelecek olan yeni videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.